Bitcoin tarafında işler gayet pozitif ilerlemeye devam ediyor. En sonki update'imizde bu bölgedeki oluşan tepeden daha yüksek bir tepeye ihtiyacımız var demiştik. 4 saatlikte bu sağlandı. Bir de dönüp günlüğe baktığımızda burada yine bir tepe oluşturmamız gereken bölgeyi görüyoruz. O da 106.800 seviyesi. 106.800 seviyesi üzerinde günlük kapanış çok olumlu Bitcoin hareketlerinin devamını getirecek. Bundan hiç şüphe yok. Bu bölgedeki likiditeyi temizledikten sonra hızlı bir şekilde yukarı yönlendi. Bu şekilde yönlenişlerin en kuvvetli yönleniş olduğunu devamlı olarak konuşuyoruz. Buradaki gap boşlukları bırakarak sağlanan yükseliş hareketi devamı gelecek olan en büyük hareketlerden birinin göstergesidir arkadaşlar. Bu gaplere geri dönüş gelebilir ama çok kuvvetli ilerlerse özellikle bu bölge üzerinde kapanışlarda çok da geri çekilmeye gelmesini beklemiyorum. Bu noktada 105.000 bandı destek olarak çalışmaya devam edecektir olası bir geri çekilmede. Ama asıl konu bugünkü kapanış. Bugünkü kapanış eğer ki 107.000 üzerinde gerçekleşirse bu sefer trend kırılımı zorlanmaya başlayacak ve bu trend kırılımı artık 109.400 seviyesinde yeni ATH'ları getirecek bir kırılıma dönüşebilir. Bunun da altını çizmekte fayda var. Ama bir de dönelim altcoin tarafına. Altcoin tarafını en çok etkileyen Bitcoin dominansa baktığımızda yükseliş kuvvetinden hiçbir şey kaybetmeden devam ediyor. Ancak iki tane kısa vadeyi etkileyecek verimiz var ki şöyle biraz daha yakından baktığımızda göreceğiz. Bitcoin dominansta 4 saatlikte oluşan yükselen trend kırıldığını ve buna reteste geldiğini görüyoruz. Yani Bitcoin dominansta bir düşüş olacak. Para Bitcoin'den biraz çıkmaya başlayacak. Bu aşamada Bitcoin kuvvetini sürdürürse altcoin'lerin yükselmesinin tek çaresi bu. Tekrar söylüyorum. Bitcoin kuvvetinden bir şey kaybetmemeli. Yani 107.000 üzerinde seyretmeli. Bitcoin dominansta burada retesti başarılı olur. Aynı zamanda retestten bağımsız olarak burada bir gap boşluğu var. Burayı şu maviyle işaretlediğimiz yer 65-48 likiditesiydi. Bu likiditeyi temizledi. Sert şekilde aşağı çekildi ve bu artık bu gap'ten aşağı tepki almasını bekliyorum. Ve 65-48'den itibaren bir düşüşle birlikte 64-64 seviyelerine kadar hemen hemen bu trendi zorlayacak bir düşüş gelmesini bekliyorum. Bu aşamada 107.000 üzerinde kalan Bitcoin longlarda çok ciddi anlamda long fırsatları verecek. Ama altcoin tarafında verecek ama altcoin tarafının diğer verileri çok kötü. Gerçekten Bitcoin'in piyasayı sırtlamaya ihtiyacı var. Bu da doğal olarak buradaki veriler kötü olduğu için Bitcoin'in sırtlaması, Bitcoin sırtından bıraktığı anda altcoin'lerin geri çekilmesi demek. Bitcoin'in kuvvetli kaldığı süreçte altcoin'ler sadece şu anlık kısa vadede yükselişler yapacak. Bakın bu kısma aldanmayın. Yine altı boş konuşan fenomenlere inanıp boğa algısına kapılıp hemen bir sepet yapayım demeyin arkadaşlar. Bakın sürekli bunları konuşuyoruz. Sepet mantığının, hodl mantığının ne kadar yanlış olduğunu yayın tekrarlarını izlerseniz bir kez daha göreceksiniz.
Others Dominance'da birazcık heyecanın gelebilmesi adına şöyle bir değer söyleyeceğim. Öncelikle 7.40 seviyesinin bu noktada kırılmasına ciddi anlamda ihtiyaç var. 7.40 sonrasında ise 7.9 seviyeleri önemli olacak Others Dominance için. Bir de baktığımız bir veri vardı. Bitcoin bölü Bitcoin Dominance değeri. O da düşen trendi kırmış durumda. Altcoin'in hızlanması adına birkaç verimiz var. Bunlardan bir tanesi de bu. Ama videoyu bir bütün şeklinde değerlendirip ona göre işlemlerinizi şekillendirebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.